Merhaba sevgili gençler, ben matematik öğretmeniniz Mevlüt Yılmaz. Bugün sizlere çalışma kağıdı 1'in sorularını çözeceğim. Konu sayma yöntemleri. Hemen sorulara geçelim. Soru 1. 3 farklı gömleği ve 5 farklı kazağı olan Fatih bir gömlek veya bir kazağı kaç farklı şekilde giyebilir? Aslında bu soruda veya olması biraz kafa karışıklığına sebep olabilir. Gömlek, kazak bir arada giyilebileceği için yani veya olunca ikisi birden de giyilebilir. Aslında şimdi biraz daha açık söylemesi lazımdı. Bir tane giysi giymek şartıyla dese daha olurdu. Ya da veya yerine ya da kullanabilirdi. Ama biz şimdi şöyle düşünelim. Bunu ya da gibi düşünelim. Yani bir gömlek ya da bir kazak giyecek. Öyleyse 3 farklı gömlek seçeneği var. Kazaklardan da 5 farklı seçenek var. Bu ikisini topladığımızda 8 farklı seçeneği var diyebiliriz. Doğru cevap C şıkkı. Bu toplama yoluyla saymaya bir örnek olarak gösterilebilir. İkinci soru, 8 kişilik bir öğrenci grubundan bir başkan, bir başkan yardımcısı ve bir üye kaç farklı şekilde seçilebilir? Burada yapacağımız ana işlem sayısı 3 tanedir. Biri başkan seçmek, ikincisi başkan yardımcısı seçmek ve üçüncüsü de üye seçmektir. Başkan yardımcısı ve üyeyi seçtiğimizde görev tamamlanacaktır. Bu durumda başkanı seçebileceğimiz 8 kişi olduğuna göre bunu 8 farklı şekilde yapabiliriz. Yardımcıyı geriye kalan 7 kişiyi seçmemiz lazım. Çünkü bir kişi hem başkan hem de yardımcı olamayacağı için 7 olacaktır. Üye için de geriye kalan 6 kişi seçilecektir. Bu arada çarpma mı toplama mı olacağını nasıl anlıyorduk? Sorudan bize istenen görev bitmediği müddetçe hep çarpacağız. Yani başkan seçmek ne oluyor? Soruyu çözümünde bize soruyu bitirmiyor yani çözüm istediği şeyi. Çünkü istediği şey bir başkan, yardımcı ve bir üye, 3 tane kişi seçeceğiz. O yüzden aralara çarpı koyacağız. 8 çarpı 7 çarpı 6. Ne çıkar buradan? 42 336 mı? 336 yani D şıkkı oluyor. Bu da çarpma yoluyla sayma yöntemi olarak düşünülebilir. Geçelim diğer soruya. Üçüncü soru, bir banka güvenlik amacıyla her sabah 4 haneli ve farklı rakamlardan oluşan kasa şifresini değiştirmektedir. Evet, 4 haneliymiş, tamam. Buna göre banka son basamağı 5 olan kaç farklı sayı seçebilir? Rakamları farklı olduğuna göre son basamağı da 5'miş. O zaman 5'i bir seçtik diyelim.
5 buraya geldi. Bunu bir yolla seçebiliyoruz. Başka seçenek yok. Geriye kalan rakamlara baktığımızda sonuçta 9 tane rakam kaldı. 9 rakamın hepsi gelebilir buraya. Buraya geriye kalan 8 rakam ve buraya geriye kalan 7 rakamı seçersek bunların çarpımı 9 çarpı 8 çarpı 7. 72, 49, 504 mü? 504 farklı şekilde olur. Cevabı sorunun şıklar yazılmamış galiba. O zaman cevap 504. Yani şıkları görmeye gerek yok o zaman. 504 olarak bulduk. Burada kritik nokta şu. 4 haneli diyor. Dikkat etmek lazım. 4 hane yani 4 tane kutu dolduracaksın diyor ama 4 basamakla karışmasın. 4 basamak matematiksel bir ifadedir. Yani basamak sayısı. Ama hane deyince hane günlük hayatta kullanılan bir ifade. Orada 0 başa gelebilir. Basamaklı deseydi sıfırın başa gelmeyeceğini düşünecektik. Geçelim sıradaki soruya. Dördüncü soru, yukarıdaki şemaya göre A'dan C'ye çizgiler üzerinden ve geri dönmeden kaç farklı yolla gidilebilir? A'dan C'ye baktığımızda doğrudan C'ye de gidebiliyoruz. B'ye uğrayıp da gidebiliyoruz. O yüzden iki ihtimalle düşüneceğiz. Önce A'dan doğrudan C'ye gittiğimiz durumu düşünelim. Sonra bir de A'dan B'ye uğrayıp sonra C'ye gittiğimiz durumu düşünelim. Bu iki durum da birbirinden bağımsız olduğuna göre, çünkü A'dan C'ye gidiyorum, bitti. Burada da C'ye gittim. Yani sorunun istediği şey bittiğine göre bunları bulup toplayacağız. Bunlar ayrı durumlar. Her ikisinde de C'ye varmış oluyoruz sonuçta. Peki A'dan doğrudan C'ye gitmek için kaç yol gerekiyor? Zaten görünüyor 1 ve 2. Bulduk. A'dan B'ye uğrayarak C'ye gitmek için de önce A'dan B'ye gittiğimiz yolları bulalım. A'dan B'ye gittiğimiz yol 3. Bitti mi? Bitmedi çünkü C'ye gitmemiz lazım. Şimdi B'den C'ye gittiğim yolda 3. Yani bu durumda 3 kere 3 yani 9 yolla da A'dan C'ye gidebiliyormuşum B'ye uğrayarak. Öyleyse 2 artı 9 11 farklı yolla gidilebiliyormuş. Cevabımız D şıkkı oldu. Bu iki yol B'ye uğramadan, 9 yolda B'ye uğrayarak gidilecek yolların sayısıdır. Beşinci sorudayız. A kümesinin elemanları kullanılarak rakamları farklı 3 basamaklı kaç farklı doğal sayı yazılabilir? Rakamları farklı dediği zaman yani bir elemanın birden fazla kullanılmayacağı durumlarda dikkat etmemiz lazım. Şimdi A kümesinin elemanları 0 da var içinde. 0'ın olması tabii önemli. 3 basamak dediği için 0'ı başa getiremeyeceğimizi bilelim. Şöyle 1, 2, 3 basamağı. Gerçi bir virgül koymaya gerek yok oraya.
Öncelikle yüzler basamağında şart olduğu için onu bir çözmemiz lazım. Yüzler basamağına kimler yazabiliriz? 0 hariç diğerlerini yazabiliriz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. O halde buraya 6 farklı rakam yazacağız. Yazabiliriz. Mesela 4'ü yazdık diyelim. O zaman şimdi ne oldu? 4 yazamayacağız. Fakat artık orta, yani onlar basamağına 0 da yazabileceğimiz için 1, 2, 3, 4, 5 yine 6. Yani yine 6 tane seçeneğimiz var. Ve sonra varsayalım buraya da 2'yi yazdık. Hatta 2'yi yazdık. O zaman gitti. 1, 2, 3, 4, 5 tane de kaldı. Sürekli azaltarak gidiyoruz. Hepsi tabi yazılması gerektiği için bunlar ardışık yapılması gereken işler. O yüzden aralarındaki çarpma işlemini koyarak 6 kere 6 36, 5 çarparsak 180. Yani 180 farklı doğal sayı yazılabileceğini bulmuş olduk. Burada aslında örüntüyü bozan şu yüzler basamağı. Normalde bu 7, 6, 5 diye gitmesi gerekirdi ama niye örüntü 7 ile başlamadı? Sıfırdan dolayı. Bu sıfırın yerine başka bir rakam olsaydı 7, 6, 5 diye zaten bildiğimiz formatta gidecekti. 6. sorudayız. A kümesinin elemanları ile rakamları farklı 3 basamaklı doğal sayılar yazılıp küçükten büyüğe doğru sıralanıyor. Buna göre en baştan 13. sayı kaçtır? Burada normalde 3 basamaklı kaç tane yazabilirdik ki? Şöyle yaparsak 4 çarpı 3 çarpı 2'den 24 farklı sayı yazabilirmişiz. Rakamları farklı olan. Yani aslında 24 tane sayıdan 13.'yü soruyor. Şunu biliyoruz ki sıralamalarda her şey adil olduğu için aslında 24 tane sıralamalardan toplam 4 tane rakam olduğu için 4'e bölersek 6'sında 3 başta, 6'sında 4 başta, 6'sında 5 başta ve 6'sında da 6'nın başta olduğunu görebiliriz. Ama onu göremiyorsak şöyle yapalım. Mesela 3 ile başlayanları bulmak istiyorsak şöyle yapayım. 3 ile başlayanları bulmak istiyorum. Şuraya 3 yazdığımı varsayalım. Bura bir ihtimal o zaman. Geriye kalan 3 sayının bir tanesini ve geriye kalan 2 sayının bir tanesini yazdığımda da 6. Öyle, o yüzden 3 ile başlayan 6 tane sayı olduğunu böyle de bulabilirdik. Öyleyse 3 ile başlayanlar bitiyor. 6, 13. sayı istediği için bizden. Ne olacak? 3 ile başlayanlar, 3 ile başlayan 6 sayı var. Şu an 7. sayı 4 ile başlayacak. Ve o zaman 12 tane sayı olması lazım. 4 ile başlayan yine 6 sayı var. Şu an ne yaptı? 12 sayı geçtik. O halde 13. sayı 5 ile başlaması lazım. Yani biz aslında 5 ile başlayan İlk sayıyı bulursak 13. sayı olacaktır. Peki 5'te başlayan en küçük sayı ne olabilir? 5'ten sonra en küçük rakamları sıraya göre dizelim. En 3 var. Sonra 4 var. İşte 534 13. sayı. Mesela 14'ü sorsaydı 536 derdik. Böyle giderdi. Artırabilirdik. 13. sayı budur. C şıkkını yaptık. Şimdi geçelim diğer soruya. 7. sorudayız. Ailenin birbirinden farklı 4 sarı ve 6 kırmızı forması, 2 turuncu ve 5 siyah şortu vardır. Aylin kırmızı forma ile siyah şortu birlikte giymediğine göre bir forma ve bir şortu kaç farklı şekilde seçebilir? Yapacağımız bir forma seçmek, bir de şort seçmek. Ama şu şartı dikkat etmemiz lazım. Kırmızı forma ile siyah şortu birlikte giymeyecek. O zaman formayı iki durumda düşüneceğiz. Kırmızı forma seçerse, kırmızı forma giyerse diyelim. Bir durum bu olsun. İkinci de kırmızı forma giymezse. Yani bunun tersini. Aslında kırmızı forma giymezse demek yani siyah şort giyse de olabilir belki. Çünkü ikisi birbirinin zıt durumu. Neyse bakalım şimdi ayrı ayrı düşüneceğiz. Kırmızı forma giyerse, elimizdeki formaların 6 tane olduğuna göre kırmızı forma giyerse forma ve şort durumlarını bulalım. Forma 6 tane zaten giyecek. Başka seçeneği yok. Kırmızı forma giyiyor çünkü. 6 tanesini giydi. Çarpı. Artık şort ne olacak? Kırmızı forma ile siyah giymeyeceğine göre 2 turuncuyu sadece seçebilir. 6 çarpı 2. Yani 12 tane durum var burada. Eğer kırmızı forma giymezse ne olacak bakalım. Kırmızı forma giymezse. Kırmızı forma giymezse geriye 4 sarı forma giymek zorunda. O zaman forma ve şort durumlarına baktığımızda sarı formayı giyecek. Bu da 4 tane. Yani kırmızı forma giymezse aslında sarı forma giymesini düşüneceğiz yani. Şortlara baktığımızda artık sarı forma için herhangi bir şart yok. Hepsini giyebilir. 2 turuncu ve 5 siyah. Yani toplam 7 şortun hepsini giyebilir. Öyleyse şimdi bunları bulduğumuzda 6 kere 2 12, 4 kere 7 28, buradan 40 yapar ve cevap C şıkkı oldu. Toplam 40 farklı şekilde bir forma ve bir şortu giyebiliyormuş.
8. sorudayız. 4 seçenekli 5 test sorusu için bir cevap anahtarı oluşturulmak isteniyor. Art arda gelen herhangi iki sorunun cevabı farklı olmak şartıyla bu cevap anahtarı kaç farklı şekilde oluşturulabilir? Toplam soru sayısı 5'miş. O zaman 5 soru için hepsine tek tek seçenek bulmamız lazım cevap anahtarında. Birinci soru, ikinci soru diyelim, üçüncü soru, dördüncü soru ve beşinci soru dersek tek tek bakabiliriz. Birinci soruya zaten 4 seçenek olduğuna göre A, B, C, D hepsini yazabiliriz. O zaman 4. İşte ikinci soruya geldiğimizde arka arkaya gelen soruların doğru cevabı aynı olmayacak ya. O yüzden buraya artık mesela burada A, B, C, D 4 tane cevap verelim. Varsayalım A'yı seçtim. Ya seçme şey yapayım. Çarpı atmayayım da. Varsayalım A'yı seçtim. Geri o zaman B, C'den birini yazacağım. Yani 3 tane oluyor. Sonra B, C'den birini yazdığımda da artık 3. soruda birinci soruda yaptığım A şıkkını tekrar yazabileceğim. Çünkü arka arkaya gelmediği için. Ne oluyor? Tekrardan hala 3 seçeneğim var. Sadece ikinci soruda işaretledim. Mesela D olsaydı D'yi yazamayacaktım. Yoksa A'yı artık yazabileceğim. Bundan sonra artık olay anlaşılmıştır herhalde. Dördüncü soruda da yine 3. Beşinci soruda da yine 3 seçeneğim vardır. Burada sadece 4 seçenek kullanabileceğim soru ilk sorudur. Ya da son soru fark etmez. Neticede bunların birinde 4 yazabilirsiniz ama ondan sonrakiler hep 3 olacaktır. Ve böylece cevap değişmeyecektir zaten. 4 ne yapar? 3, 3. 81'in 4 katı 324 mü? Evet, 324 yapar bunları çarparsak. Bunları da soru diye yazayım. Soru, soru, soru ve soru. Geçelim son soruya. Son sorumuzda da yine bir yol problemi var. Şekilde A noktasından B noktasına 5 farklı yol ve B noktasından C noktasına 3 farklı yol vardır. Zaten şekilde gördüğümüz için şöyle kaydıralım. Buna göre gidişte kullanılan yol dönüşte aynen kullanılmamak ve A'dan B'ye, B'den C'ye, C'den B'ye, B'den tekrar A'ya sırasına uygun olarak A noktasından C noktasına kaç farklı yoldan gidilip geri dönülebilir? Şuradaki şart kırmızı yazılmış zaten. Gidilen yol aynen kullanılmamak diyor. Hemen bakalım.
A'dan B'ye önce gideceğiz. Sonra B'den C'ye. A'dan B'ye gidebileceğimiz kaç yol var? 1, 2, 3, 4, 5. O zaman 5. Birinciyi hallettik. Yani burada aslında yapacağımız işler burada oklar gençler. 1, 2, 3, 4 tane iş yapacağım ana iş ama bu işlerin de tabii kaç farklı yolla yapıldığını görmem gerekiyor. A'dan B'ye gittim. Sonra B'den C'ye baktığımda 3. Bunlar tabii ardışık işler olduğu için aralarında çarpma var. Çünkü sorunun benden istediği şey hala bitmiş değil. Ta ki A'ya vardığımda bitmiş olacak. Sonra C'deyim şu anda. C'den B'ye geri döndüğümde bunlardan birini kullandım varsa mesela şunu kullandım giderken ve şunu kullandım diyelim. O zaman ne oldu? Artık bu maviyle çizdiklerimi kullanmamam gerekiyor. Öyleyse geri dönüşte artık seçenek 2'ye düştü. Ve B'den C'ye gittiğimde de seçenek 4'e düştü. Az önce 5'ti. İşte hepsi birden istendiği için bunları çarparsak tüm durumları görebiliriz. 15, 30, 120. Yani 120 farklı şekilde gidip dönebilirmiş bu kişi. O zaman doğru cevap A şıkkı diyelim ve bu çalışma kağıdında böylece noktaladık gençler. Bir sonraki çalışma kağıdında görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Hasta olduğum için sesim biraz bozuk çıkmış olabilir. Bundan dolayı da özür diliyorum.